Almanı elektrik satın sağlıyor.
Yazamadım orada,
Sandalyede hak veriyor. Sen diyorsun yeni buranın ortaokul kurulmuş
Normal ihale gözlenen. on sekiz Mayıs iki bin yirmi iki saat on bir sıfır sıfırda açık ihale usulüyle gerçekleştireceğimiz iki bin yirmi iki üç yüz doksan beş bin sekiz yüz elli sekiz ihale kayıt numaralı mıcır ve betonluk malzeme alımı iş için toplanmış bulunmaktayız. Ee, ihalemizin öncelikle E K A P'tan doküman indirenlerin satın almasının kontrolüyle başladık. İki isteklimiz mevcut. İkisi de şu an burada. Atmaloğlu İnşaat ve Karpa Mıcır İnşaat. Ee, iki isteklinin de teklif dosyaları şu an burada. Ee, ilk sırada
Kapamış.
Karpa Mıcır'ın Karpa Mıcır'ın teklif dosyası, ikinci sırada da Atmaloğlu'nun e, teklif dosyası mevcut. E, standart belgeler dışında herhangi bir belge istemedik. Sadece ocak işletme ruhsatı ve iş deneyim belgesi ek olarak istedik. E, birim fiyat teklif mektubu, birim fiyat teklif cetveli, imza sirküleri, varsa vekaletname, ortaklık bilgileri gibi belgeler istedik. E, işimizin yaklaşık maliyeti üç milyon yetmiş beş bin üç yüz doksan lira. Tekrar edebilirim.
Üç milyon yetmiş beş bin üç yüz dokuz.
Eğer herhangi bir şey yoksa sorunuz, başlayalım. Birinci sırada Karpa Mıcır'ın teklifini açıyorum. Teklif zarfı uygun, kapalı ve imzalı.
Zımbalar da çeksin.
İmza sirküleri var. Ocak işletme belgesi var. İş deneyim mevcut.
İşte neyini arkada?
Geçici teminat mektubu var. Teklif iki milyon dokuz yüz kırk dört bin. Geçici teminat mektubu uygun.
İş deneyim belgesini sonra inceleriz.
İş deneyim özel sektör iş deneyim. Onu e, var olarak şey belirteceğiz.
Tamam.
Sonra inceleriz.
Tamam, burada mevcut. Evet. İkinci teklif Atmalıoğlu İnşaat'a ait. Teklif zarfı kapalı, imzalı.
Yok yok, ben şöyle.
Ortaklık bilgileri var. İmza sirküsü mevcut. Birim fiyat teklif mektubu var. Teklifimiz iki yüz doksan bin, özür dilerim, iki milyon dokuz yüz doksan bin. Tüm kısımlar için teklif vermişsiniz siz de.
Evet. Teminatta ben e-teminat aldım. Orada sunulmayacak belgelerde referans numarasını yazdım.
Geçici teminat E K A P üzerinden var diyelim.
Hiç almıyorlar normalde söylüyor.
Uygun diye.
Yani şey, ihale personeli sözleşme sisteme düşürüyor.
İş bitirme belgesi var.
E-kapı açıyorsun, orada görünüyor zaten.
İşletme ruhsatı var.
İş bankası senin iş
İş deneyim belgesi var.
Var.
bankası niye yapmıyor?
Ocak işletme var.
Var. Ee, tekliflerimizi aldık. Ee, şu an için Karpa İnşaat'ın teklifi iki milyon dokuz yüz kırk bin, e, Atmalıoğlu İnşaat'ın teklifi iki milyon dokuz yüz doksan bin lira olarak alınmış bulunmakta. İhalemiz kısımlar halinde ve bu kısımlara istinaden de fiyat dışı unsur uygulaması var. Bunu da görmüşsünüzdür.
Evet.
Bunların ayrıntılı incelemesini, hesaplamasını yapmaya mütakip yine elektronik kamu alımları platformu üzerinden sizlere sonuç tebliğ edilir. Teşekkür ederiz. Hayırlı uğurlu olsun.